Arkadaşlar bugün abilerin doğum günü. Biz şimdi oraya gidiyoruz. Bu arada kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, biz şimdi doğum gününe gidiyoruz. Hazırlandık böyle. Orada da çekerim zaten size. Afra ne giydi böyle gösterelim size. Böyle elbisesi vardı, onu giydi, botlarını giydi, saçlarını yaptık.
Hayır kızım.
Şimdi önce bir Güntaş'a gidelim, oradan Amine'ye hediye bakalım. Oradan geçelim.
Evet.
Tamam mı?
Arkadaşlar bakın orada şey yazıyor. Beşirli.
Evet, şu an Beşirli'deyiz. Güntaş'a uğradık. Hediyemizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Afra montunu niye giymedin anneciğim?
Ne?
Montunu niye giymedin?
Dondum.
Dondun mu?
Evet.
Hadi aç bakalım, kapı açık mı?
Kaçıncı kattı?
2'ydi galiba.
İşte onu.
Hadi.
Burası mı? Doğru.
Ne kadar kalabalık. Hadi geç geç geç.
Abla hediyeleri açtım.
Bak.
Bir
Böyle bir kutucuk almışız sana. Beğendin mi?
Evet.
Şuraya geç, elbiseni bir göstereyim. Çok güzel olmuşsun.
Ay, bu senin.
Bakayım. Bakayım sana. Allah. Makyajlar da yapılmış.
Bu arada gerçekten makyaj.
Elbisesi de çok tatlı. Tacına bakayım. Tam bir prenses.
Anne bak değneği de var.
Bakayım. <laughs> Çok güzelsin. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Beni bir öper misin? Dur. Oh, bir de şuradan. Bir de şuradan. Arkadaşlar beni öpemezmiş çünkü ruju bozulurmuş. <laughs> Bakayım size, bakayım. Amine bir de arkanı döner misin? Elbiseni göstereceğim. Aman Allah. Dur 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 dur. Allah Allah. Çok güzel. Benim kızım da çok güzel. Bu kızlar da çok güzel. Afra bakayım annem o bebe.
Benim de.
Bakayım. Evet. Amine, iyi ki doğdun Amine. Mutlu yıllar sana. Gel, gelin annem, gelin.
Yemek hazırlığına başladım. Bugün yemekte Afra dürüm istedi. Böyle tavuk göğsü vardı. Şimdi bunu haşlayacağım. Bunun suyundan mercimek çorbasına da koyacağım. Böyle mercimek çorbası yapacağım. Ben mercimek çorbasına sadece soğan, sarımsak ve kapya biber koyuyorum. Tavuk suyundan da ekleyeceğim. Kekimizden de 2 dilim kaldı. Afra'nın beslenmesine de koydum. Bugün yemeklerimiz böyle. Bir de size şunları göstereceğim arkadaşlar. İlla ki görmüşsünüzdür Elvan'ın donutları. Afra bunu çok seviyor. Bakın şöyle beslenmesine de koyuyorum. Şöyle bakın kruvasanları da var. Bir de yeşilinden vardı Antep fıstıklı. O da çok güzeldi. İçi kremalı. Bir de şöyle şunlardan var bakın. Almak isterseniz siz de alabilirsiniz. Bu arada reklam değildir. Trendyol'da var fakat kendi Elvan mağazasında daha uygun. Bilginiz olsun. Bakalım bugün havamız nasıl? Beklenen kar gelmedi. Bugün gelir mi? Hava o kadar soğuk ki arkadaşlar. Yani bu soğuğa kar yağması lazım ama bir türlü yağmadı. Bakın şöyle. Şurada bir gökkuşağı oluşmuş. Bakın çok fazla belli olmuyor.
Yani bakalım, bekliyoruz karı. <laughs> İnşallah gelir. Evet arkadaşlar, sonunda kar başladı. Hemen çekmek istedim size. Bakın böyle. Sürdü mü nemlendirici? Afra babasıyla kar oynamaya gidiyor. Böyle giyindi. <laughs> Bakayım sana anneciğim.
Şöyle kulaklarım açıkta kalıyor ama.
Hayır annem, açıkta kalmıyor.
Şöyle yapalım.
Gözün kapanır öyle. Açık değil kulakların. Hadi git. Babam bekliyor hadi.
Şöyle daha yapalım. Tamam. Arkadaşlar sizi kameradan görüyorum.
Hadi bakalım.
Babamı bakın. Bana babamı da çek.
Tamam hadi git sen.
Babam da Trabzon şeyi giymiş. Şort, sarımsak, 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 sarımsak.
Efendim.
Sers.
Hadi servisin geldi.
Servisin mi?
Hı hı.
Ha?
Evet, okula gidiyorsun değil mi?
Okula gitmeyeceğiz ki bugün.
Video çekin tamam mı? Hadi görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada okula gitmiyorum kadar.
Hadi bakalım.
Elimi sürüyorum abi ya. Al.
Kahvaltı hazırlıyorum. Afra'ya böyle yumurta haşlıyorum. Bize de böyle mantarlı yumurta yapacağım. Burada her zamanki gibi portakallarımız var. Onu sıkacağız Afra'ya. Çayımızı da demledim. Burada da böyle pestil var. Biliyorsunuzdur belki. Eşim bunu Gümüşhane'den getiriyor. Şöyle fındıklı. Afra çok seviyor bunu. Böyle kaba aldım onu. Buradan açıp açıp yiyor.
Aldım.
Annem böyle 5 kiloluk yeşil zeytin yapmış bana. Gelirken getirdi. Şimdi onu çıkarttım. Böyle limon doğradım. Bir de böyle zeytinyağı koyalım içine.
Annemin yeni zeytinyağısı. Değil mi anne?
Böyle bunu da koyalım sofraya.
Anne üçünü de.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Hadi bakalım. Gel bakalım. Ver bana anneciğim. Sana da ver.
Anne benim elim kirlenmedi. Ben
Gel bakalım.
bir de yerimiz değişti.
Hı.
Ama ben en ön sıraya geçtim.
Aferin sana. Gel bakalım. Gel bak, sürpriz var burada.
Aa!
Kulaklığını çıkart. Eldivenlerini çıkart. Arkadaşlar yükselen zekadan şöyle setler aldık. Bu böyle bir oyun. Özellikle şu çarpma işlemi için aldım. Bir de şöyle toplama çıkartma var.
Anne bu ne? Ne?
Bu da stickerlar anneciğim. Bunu çıkartıp sürekli yapıştırabiliyorsun. Bak buraya böyle nasıl istersen.
Çıkartabilir miyiz buradan?
Sonra çıkartıp tekrar yapıştırabiliyorsun. Sen şimdi üzerini çıkart, elini yüzünü yıka. Bunları sonra gösteririz, tamam mı, nasıl olduğunu.
Anne ben bunları bilmiyorum. Bana da göstersene.
Şimdi şöyle bir sticker kitabımız var.
Şöyle arkadaşlar şuraya da göstereyim.
Şimdi tükenmeyen, tekrar tekrar kullanılan sticker kitabı bu. Şimdi burada bir resim var. Bu resme uygun olan stickerları yapıştıracağız. Stickerlar arkada, bakın böyle resimler var.
Buraya daha.
Bakın böyle.
Burada da stickerlar var. Hangi resme hangi stickerlar uygunsa onları yapıştıracağız.
Anne, bekle bir tane dünya alayım.
Al bakalım, çıkart. Şimdi onu uzaya yapıştıralım. Burada bir yere yapıştıralım mesela. Evet.
Bir tane de Jüpiter alalım. Jüpiter hangisi anne?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Şu roketi alalım. Anne buna yapışkanı yok.
Hı. Böyle sen istediğin yerlere yapıştırırsın, tamam mı anneciğim?
Aa, dur. Burası uzay yapalım. Uzay burası değil, burası.
Hı. Evet. Hadi sen yap bakalım Anişko.
Tamam. Şöyle. Anne ayağa kalkın da çek babam, tamam mı? Ayağa kalkın. Görsünler babam. İşte kalkıyor. <laughs>
Tamam, in hadi in.
Hayır.
Arkadaşlar biz şimdi toplama çıkarma işlemini yapıyoruz.
Arkadaşlar ben bir tane bildim bile. 6 çıkartacağız.
Evet, bakın böyle bir aparat var.
Arkadaşlar mesela bakın bir yanlış bildiniz. Bak kart çıkmıyor.
Yanlış yaparsanız kart buradan çıkmıyor. Doğru yaparsanız kartlar çıkıyor.
Bakalım. Bakın böyle. Hem çok eğlenceli bir oyun hem de matematiğimizi geliştirir.
Evet. Afralar daha hiç matematik öğrenmedi. Ben onu öğretmeye çalışıyorum şimdi. Göstersin bize anneciğim. Nasıl yapacağız?
Arkadaşlar bakın bu 4, tamam mı? 4'ten 4 çıkar. Yani bekle, ilk önce bu taraftan.
Evet.
8'den 2, 8'den 2 çıkaralım. 8, 7, 6. Buraya 6 yazıyoruz.
Evet. Evet.
Armut'tan 4 tane var. 4'ü yedim, kaç kaldı?
Kaç kaldı?
0.
Evet.
Tabii ki de bu da kaç oluyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bundan bekle bir daha unuttum.
6 kalır.
Evet.
6 olur.
Hı hı. Aferin benim kızıma. Böyle böyle hem eğlenceli hem de matematiği gelişiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yani size de.
Hem de oyun arkadaş.
Reklam değildir.
Hem de oyun.
Evet. Çarpma işlemi de çok güzel ama çarpma işlemini şu an yapamaz. Onu ilerleyen zamanlarda inşallah.
Onu seneye.
Hı hı. Evet. Sevdin mi sen peki oyunu?
Evet.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Arkadaşlar bu da var ama onu göstermeyi unuttuk.
Onu sonra beraber oynarken çekeriz. Baba, sen, ben.
Evet. 3 kişilik.
Birlikte oynarken.
3 ve 2 kişilik.
Evet. Hadi devam edelim o zaman. Sen yap anneciğim.
Öyle.
Size de artık bu güzel manzarada veda edeyim. Umarım severek, eğlenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız, destek olursanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.